Didim Çamlık Mahallesi ya da Didim Altınkum, denize iki yüz elli metre yakınlıkta üç oda, salon, teras, ikinci kat bu evimiz satılıktır. Fiyatını hemen söyleyeyim. altı milyon beş yüz bin T L. altı milyon beş yüz bin T L. Teras da var arkadaşlar. Kısmen deniz manzaralı. iki oda değil, üç odalı. Fiyatı altı milyon beş yüz bin T L. Buradan başladık. Şimdi birazdan ne yapacağız? Birazdan çelik kapıdan alt katta odaları da göstereceğiz. Sonra yukarıya çıkacağız. Bir daha bu alanları göstereceğiz. Sonra terasımızı göstereceğiz. Sonra yakın olduğumuz denizi de göstereceğiz arkadaşlar. Burası oturma alanı. T V'yi de göstereceğiz. T V ünitesini. Kedimiz de musmutlu. Ne kadar tatlı bir kedi. Evet kedicik merhaba, iyi günler. Kedi bile Çamlık Mahallesi birazdan denize gider. Yürüyerek gidersin yorulmadan. Canım kedi. Evet kedi, misafirlere selam gönder. Kediyi de gösterdin. Lütfen kediyi de. Kedi sen biraz fotojeniklik yapsana canım benim. Ne tatlı bir kedi. Evet burası da oturma alanı arkadaşlar. Bakın oturma alanı, bir üçlü burada var. Bir tekli, bir tekli, bir tekli. Bu televizyon ünitesi, üstünde de klima var. Anlaşılır gibi oldu mu? Salonumuz bu. Buradan da terasa çıkılıyor. Teras bambaşka güzel bir şey. Birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Bu alanı bir daha göster madem öyle. Hafif sema yap. altı milyon beş yüz. Didim Altınkum'u biliyorsunuz. Ancak biz belki videonun sonunda denizi de biraz ilişkilendiririz. Yani videomuza ilişkilendirsek iyi olur. Şu tarafta mutfak arkadaşlar. Bu binayı ben yapmıştım. Benim yaptığım bina. Ondan sonra biz beyefendiye bir villa verdik. Burayı aldık. Bilginiz olsun arkadaşlar. Üstte de para aldık. Bilginiz olsun. Buzdolabı yeri burası. Galaxy simli granit. Mutfak böyle arkadaşlar. Ankastre seti, yıkama yeri. Evet biraz daha yakına mı gelsen acaba? Biraz gösterdin değil mi? Evet. Sonra burası da bulaşık makinesi. Bu alanlarda bir daha bir şeyler konulur işte. Bu da güzel olmuş. Şimdi salon ile mutfağı özetledik arkadaşlar. Altta da üç oda var. Sonra çelik kapıdan geleceğiz ya, alttaki odaları gösterdikten sonra terası da göstereceğiz. Yani burada iki artı bir daireler biliyorsunuz işte birkaç tane site içi, bu büyüklük yok. Burada aidat da yok. Yapı denetimli deprem yönetmeliğine uygun yapmışım. Kullanılan beton sınıfı C otuz, e, efendime söyleyeyim demirler on altılık on dört, on dörtlük on ikilik ve onluk sekizlik demirler. Bir misafir karşıya geldi. Biz de o, o yüzden ses tonumuzu biraz aşağı çektik ve merhaba F, merhaba F. Koridorumuz bu arkadaşlar. Bakın koridor bu. Burada bir çamaşır makinesi var. Evet, altı parçadan oluşuyor. Zemin değil, birinci kat değil, ikinci kat. Bina yani iki kat çıkıyorsunuz. Asansör yok burada. Bunu da söyledik. Şimdi bu odayı gösterelim. Evet, odanın bir tanesi burada arkadaşlar.
Bir tane oda da ebeveyn banyolu, onu da söyleyebiliriz. Birinci odamız bu. Lamba nereden yanıyordu? Bu kaç yaşında? Valla iki bin on beşte mi yapmıştım? O tarihlerde bir zamanda yani. Yani deprem yönetmeliğine uygun binanın dış cephesinde ne var? Betonpan uygulaması yapılmış. Dış cephe komple şeydir, nedir? Mantolamadır. Birinci odamız bu arkadaşlar. Birinci odamızı gösterdik. Şimdi ikinci odaya bir bakalım. Üçüncü oda orada. Üçüncü odanın içinde banyo da var. Ebeveyn banyoludur. Bu da etti ikinci odamız arkadaşlar. Allah, o da çalıştı. İkinci odamız da bu. Ev çok tatlı, şirin bir ev. altı milyon beş yüz bin T L. İçinde eşyalarla değildir. Bir daha söyleyeyim. İçinde eşyalı değildir. Bizim sevdiğimiz komşumuz beyefendi bir arkadaşımız var. Kendisi şu anda içinde oturuyor. Hatta bir iki yeri var. Diyor ki bana verin yerlerini, inşallah satar. Bizim para ihtiyacımız var. O yüzden keşke ona verseydik. Serdar abi değerli bir insan. Ankara'da selam. Emin olun onun alma durumu olursa ben ona uygun veririm, o alsın. Onu da söyleyeyim ama şimdi arsası var, dairesi var bu aşağıda. O da diyor ki değiştirelim fakat bizim ihtiyacımız var. Bu kadar yalın net söylüyorum. Bu da üçüncü odamız arkadaşlar. Üçüncü odayı da gösterdik ve ne göstereceğiz? Üçüncü odanın içindeki banyoyu da gösterelim. Evet, banyoyu da gösterelim. Bu da üçüncü odanın içindeki banyo. Evet, duşakabinimiz bu. Hilton dolap. Aha, klimalar da takılı ancak bakın eşyasızdır. Bunlar Serdar abinin eşyasıdır. Hatta dedim Serdar abi biz böyle satalım. Diyor valla ben nasıl veririm diyor eşyamı. İnşallah Serdar abi alır. Ve inşallah. Heh. Burası da ikinci banyo arkadaşlar. Termosifonda takılı. O yüzden kutu gibi tertemiz bir ev almanız durumunda samimi söylüyorum çok, çok keyif alırsınız. Çok çekmek bir şeyler desem de kusuruma bakmayın. Buraya da o zaman bir girinti var. Buraya da bir dolap yapmıştık. Evet, bir dolap yapmıştık arkadaşlar. Şimdi Can biraz yavaş gel. Ha, biz mutfağa bakıyoruz. Siz oturma alanına geçin. Terası göstereceğiz. Şimdi ne yaptık? Şimdi geldik, geldik, geldik. Evet, mutfağı bir daha gösterelim. Bizimkiler terastan çıksın. Şimdi sizin keyif alacağınız, tadından doyum olmaz bir teras göstereceğiz. Abla aşağı inmenize gerek yoktu ama yorulmayın. Oraya geçin. Biz terasta sizi göstermeden çıkacağız. Ben açıkçası Serdar abinin burayı almasını isterim. Yani üç yüz beş yüz ne ucuz olsa komşumuz, bunu işten <laughs> söylüyorum abi de diyor inşallah. Ama öyle. Ve sevgili arkadaşlar terası da göstereceğiz. Sonra abimizi rahatsız ettiğimiz için Biz de hemen çayımızı içtik, çıkacağız. Teras da bu. Alın size teras. Villa, yani villada bu keyfi alabilir misin? Bir de Altınkum'da. Bura Efeler değil, Cumhuriyet Mahallesi değil, Hisar değil, Mavişehir değil, Akbük değil. Denizin dibinde. Ne denize sıfır ne de denize uzak. altı milyon beş yüzden beş olur mu, altı olur mu? Öyle bir şey olmaz. Yani biz altı milyon beş yüz dedik ya. Eğer ilginizi çekerse gelirsiniz. Çekmesi siz evinize, biz evimize arkadaşlar. Ben to- çok tok satıcı bilmem neyim diye değil. Matematikteki pi sayısı gibi sabittir. Bakın iki artı bir bu kaç paradır? Yani veya üç artı bir, adamlar üç yüz yirmi bin bilmem üç yüz bin euro para istiyorlar. Bir de site içi, bir de aidat var, bir de apartman büyük, bir de odalar da böyle değil. E bunu bildikten sonra hala işte altı buçuk oluyor da bilmem kaç para demenin anlamı yok, onu söyleyeyim. Peki bu evleri kim alıyor? Gelin hadi bir diyelim ki ben, siz dedik gidelim bir ev alalım. Yok, birileri alıyor ki ihtiyaç var, alıyorlar. Evet, o taraf e, işte üstüne bir kamelya gibi bir şey yapmış. Bu tarafta güneşli alan. Yan tarafta bir dubleks daha vardı. Onu da böyle kapatmışlar ama bence kapatmamak lazım. Böyle daha iyi. O kapatılıyor ya, o camlar, mamlar, alüminyum kokusu gerçekten iyi değil. Bence böyle olsun. Hiç orijinali bozmamak lazım. Onu da söyleyeyim. Ben alıp burayı kapatayım, siz bilirsiniz ama bence kapatmayın. Burayı özetledik değil mi sevgili Can? Tamam. Ee, burayı gösterdik arkadaşlar. Ev gerçekten güzeldir. Bakın tekrar söylüyorum. altı milyon beş yüz. Yaz kış kalabilirsiniz. Pehlivanoğlu'nun hemen arkasında, deniz yanı başınızda. Yani Altınkum'un denizine sıfır, öyle curcunanın içinde de değil, oraya uzak da değil. Yani denize sıfır şu anda bir eviniz olsa, aa kalabalıktan geçilmiyor. Rahatsız olursunuz. Uzak olsa yine sıkıntı ama bu yani tam omurgasında keyif alacağınız bir yer. Çıkmaz sokaklar değildir. Ka- ne caddesiydi? dört yüz kırk dört sokak. dört yüz kırk dört sokak. Çamlık Mahallesi dört yüz kırk dört sokak. No on muydu? Öyle bir şeydi. Adresi öyle. Çamlık Mahallesi dört yüz kırk dört sokaktadır bu evimiz. Deniz apartman. Biz yaptık. Hepsini de sattık. Komşular kimdir? Bir beyefendi var Almanya'da, biri Londra'da, biri Sivas'ta, bir tanesi yine Almanya'da. E valla diğerlerini de hatırlamadım. Yani komşular da iyi. İnsanların varlığından yokluğundan kimsenin haberi yok. Oturan aileler, çocuklar meyvedir, şekerdir, melektir ama çocuklu aile de yok burada. Yani insanlar yaşı kemale ermiş. Hep ya çiftli yaşıyorlar, tek yaşıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Komşuluk ilişkileri de iyi.
Dediğim gibi öve öve bitirmedim ki övmeye değer. İyi bakan iyi görür. İyi yorumlar değerlidir. Ee, sermaye iyi yorum, iyi hitaptır. Evlerin en güzeli sizin olsun. İhtiyaç varsa üstüne basa basa söylüyorum. Bu evi lütfen kaçırmayın. Hoşça kalın. Binamızın dışı da bu arkadaşlar. Evet, binayı ben yapmışım. Dışlar ön taraf o koyu renkli e, kaplamalar beton pandır. Diğerleri komple mantolama. Efendime söyleyeyim, dilerseniz üstte iki dubleks var. Dilerseniz e, böyle siz de üstünü kapatırsınız. Ancak açık olması daha iyi. En azından ben çekim yapınca binanın dışını merak edenler için de binanın dışını gösterdim. Çıkmaz sokaklar yok burada. Yani başka yerde bazen denize çok yakın oluyor ama çıkmaz sokak oluyor. Fırın yanı başınızda, pastaneler var. McDonald'slar yanı başınızda, sahil yanı, yanı başınızda, iş merkezi yanı baş, kuyumcular, ne isterseniz. Altınkum Mahallesi ile Çamlık Mahallesi'nin en elit mahallesidir. Yani elit mi derler işte, ne elit arayanlar için alın size elit yer. Durum bu. Belki denizi de gösteririz. Göstermezsek saygılar, selamlar. Deniz de bazen yoğun oluyor. İnsanlar denizdeyken böyle kamerayı tutunca biri şın kafamıza <laughs> geçirebilir. O yüzden dikkat edeceğiz. Çünkü güneş de insanların kafasına geçiyor. Çünkü doğru yani, şimdi adam denizde gidiyor kamera tutuyorsa ayıptır yani. O yüzden biz de başkası, ben bakıyorum elinde kamera var. El, milletin çoluk çocuğu denize giriyor. Ne çekiyorsun sen yani? O yüzden biz de ona dikkat ediyoruz. O yüzden eğer fırsat bulursak çekeriz. Yani bizim tatile gelen insanlar hepsi bizim kardeşimiz, bizim Erzurum hitabıyla annemiz, bacımız diyoruz ya öyle, ama kardeşim milleti böyle bazısı da geliyor kamera çekiyor. Ondan ben de sevmiyorum ama fırsat bulursak çekeriz, çekemesek de çekememişizdir. Saygılarımla.